Bu e, çalışmamız bizim iki ana çalışma üzerine kurulu. Biri bin dokuz yüz doksan dört tarihli, biri iki bin on yedi tarihli. Her ikisi de Maden Sendikası'nın, Zonguldak'taki sendikanın çalışmasıyla ilgili olarak onların e, bulduğu insanların teknik insanların teknik çalışması. doksan dört çalışmasında otuza yakın kurum, insan, odalar, siyasi partiler, başbakanlık bilmem olmadık insan yok. Hepsinin imzası var. Yani doksan dört çalışması Zonguldak'ın belki de gördüğü en e, mufassal e, çalışma. iki bin on yedi biraz daha teknik bir çalışma, daha bir şey. Arada tabii yirmi dört yıl var. Ben doksan beş yılı ile iki, iki bin on yedi yıl çalışmalarını okuduktan sonra <clears throat> bu çalışmayı yaptım. Daha doğrusu ocağın kapatılması, ocağı kapatalım diye e, söylentiler başladı. Onlara da çok canım sıkıldı. E, biz o bölgenin çocuğuyuz. Ben, dedem benim oradan emekliydi ve meslek hastalığından öldü, pnömokonyozdan. Abim hala emekli maaş alıyor. Biz de o bölgede büyüdük. Yani o trene işçilerle beraber bindik. Ben oranın ekmeğini yedim. Çok da canım sıkıldı. Bu iki raporu bana gönderdiler. Bu iki rapor üzerine bir çalışma yaptım. Çalışmanın ana hatlarını şimdi e, ezberden e, söyleyeceğim. Yazılı şeyini size vereceğim. Daha teknik olarak bakarsınız. bin dokuz yüz doksan dört çalışması en kapsamlı çalışma olayda. Kandilli'den başlayarak Amasra'ya kadar iki bin on yedi'de öyle. Ocak ocak teknik çalışma yapılmış. Ne kadar masraf edilir, hangi koşullar yaratılır, hangi üretim biçimi nasıl elde edilir filan gibi böyle çok ayrıntılı bir çalışma. doksan dört yılı çalışmasının ben size sonucunu söylüyorum şimdi. Milyon dolar olarak bu Amasra'dan Kandilli'ye hepsinin rehabilite edilmesi, yeniden ayak açılması, yeniden çalışma düzeninin kurulması için gerekli masraf iki yüz yetmiş sekiz milyon dolar. Buna iki tane de lavar kurulması dahil ediliyor. Onlar da otuz beşer milyon dolar filan. Yani üç yüz elli milyon dolara bin dokuz yüz doksan dört e, iki bine kadar takvim yapmış. iki bine kadar da bu işin yapılmasını öngörmüştü o rapor. üç yüz elli milyon dolara Zonguldak'ta bütün ocaklar Kandilli'den Amasra'ya kadar rehabilite ediliyor. Yeni ayaklar açılıyor, yeni üretim biçimleri deneniyor, eski usul terk ediliyor ve üretim katlanıyor. on sekiz bin, on dokuz bin de yeni işçi alınacak.
on dokuz bin işçi alınacak, üretim de o zaman dört milyon tonmuş, altı milyon tona, yedi milyon tona çıkarılır diye hesap yapıyor. Tüvenan kömür üretimi ayrı biliyorsunuz, işlenmişi ayrı.
Satılabilir ayrı.
Bu işlenmişin e, miktarı ile ilgili doksan dörtte on sekiz bin kişi alındığında işte dört milyon beş milyon tona şey çıkarılıyor. E, söyleyin, satılacak kömür. Üretim taş kömürü özellikle çelik üretiminde, çelik fabrikalarında koklaşır olarak kullanılıyor.
Koklaşabilir.
Ve Türkiye'de şu anda da iki bin on yedi raporunda da daha sonra gireceğim. Esas masraf ve esas üretim amacı koklaşır kömür haline gelmesi. Esas mesele o. Ama doksan dört ayrıca yakacak olarak pazarlanmasını, diğer endüstriyel alanlarda da kullanılmasını öngörerek on sekiz bin işçi daha alındığında bu üretimin altı yedi milyon tona çıkabileceğini öngörüyor. Artı yıllık sübvansiyon miktarları var. yüz milyon, iki yüz milyon daha e, işte yatırılıyor devlet tarafından. Bunun sıfıra çıkacağını, hatta karlı hale geleceğini öngörüyor. Bunda otuza yakın devlet kurumu, oda, sendika, özel şahıs, bütün kurumların imzası var. Başbakanlık danışmanının falan imzası var. Yani o rapor devletin ve bütün kamu kurumlarının Zonguldak'ta bu işe bakışını özetleyen bir rapor doksan dört. Vereceğim o kitabın baş sayfasını gazeteye, hatta ilk şeyde basın. Bunlar demişler bunu diye. Ve devletin işletmesi, özel sektör değil, özelleştirme değil, devletin özel bir örgütlenmeyle burayı işletmesini öngörüyor o rapor. Açıkça da yazmışlar bunu. Galiba müsteşarın açıklaması var. Enerji Bakanı müsteşarının. Şimdi hatırlamıyorum, kitabı vereceğim size. Bu <clears throat> yapılmıyor. doksan dörtteki raporun gereklerinin hiçbiri yapılmıyor. iki bin on yedide bir rapor daha var. Bu iki rapordan ben bu sonuçları çıkardım. altı yedi sayfalık bir özet var. Buna bakarsınız. iki bin on yedide durum şu. İşçi sayısı filan indirilmiş. yedi bin sekiz bin işçiye indirilmiş. Üretim bir milyon, bir buçuk milyon tona indirilmiş. Ve Türkiye otuz iki milyon ton çelik üretimi için yıllık altı milyon ton şey kullanıyor.
Kömür.
Koklaşır kömür kullanıyor. Bunu ithal ediyorlar ve yıllık ithalat faturası ne kadar biliyor musunuz? O yıllık yüz milyon doları ödeyemeyiz, iki yüz milyon dolar çok para diyen devletin koklaşır kömür için sadece, tüketim için falan değil. O kısmı ayrı. Ödediği para yıllık üç milyar dolar iki bin on yedide. Bu dehşet bir şey. Ve bu hale gelmesi ocakların bu üç milyar doları Alıp ödeyenler, payını alanların işi. Bu açık. Onların e, ekmek parası haline getirilmiş, ocakların bu hale getirilmesi. Şimdi <clears throat> iki bin on yedi raporunda mesela kömürün biriketleştirilerek satılmasının çok büyük bir pazar olanağı var. Bunu bin dokuz yüz doksan dörtteki rapor yazmış. Diyor ki biriket haline getirelim, satalım. Türkiye'de pazarlama falan çok kolaylaşıyor. Dünyaya da satarız diyor.
Üniversitenin de çok çalışması var o konuda.
İnşallah onları da okurum.
Var, üniversitenin de ben yayınladım.
Ama e, biriket haline gelmiş kömür bu koklaşır kömürün belki iki katını satabilir durumda. Çünkü ben Almanya'da kullandım o şeyleri, biriket kömürünü. Eline gidip dört kilo alıyorsun. O akşam yakıyorsun, yarın tekrar götürüyorsun. Böyle bir de pazar kolaylığı var, paket kolaylığı var.
E, ekmek alır gibi alıyor.
Evet, ekmek alır gibi. Bunu öneriyor ve diğer tüketim biçimleri yine fabrikalarda, şunlarda, bunlarda ocakları filan e, şey yapmak için kullanılabilir diye düşünüyor. iki bin on yedi sadece bu koklaşır kömür meselesini dikkate alarak hazırlanmış bir çalışma. Erdoğan Bey'in de imzası varmış onda. Orada çıktı, baktı, gösterdi bana. Ee, ama yani daha liberal kalıyor doksan dörde göre iki bin on yedi.
Evet.
Sadece çünkü o koklaşır kömürü, ama o bile bir dehşet. üç milyar dolar her sene para veriyormuşuz beyefendi. Kömür burada ne kadar biliyor musunuz havzada? Ölçülen kömür iki raporda da yazılı bu. bir onda iki milyar ton. bin iki yüz milyon ton kömür var şu anda havzada ve bunun dört yüz milyon tonu yüzeyde ya da yüzeye yakın, yani kolay elde edilebilir durumda. Şu anda yedi yüz bin kilometre yıllık şey sendikada söylediler. Yani biz o yedi yüz bin tonluk üretimle burayı iki bin yıl falan daha işletiriz. Bize de bir faydası olmaz. Hani su akar, köylü bakar gibi olacak. Bu işin üretim biçiminin yenilenmesi için üç yüz elli milyon dolar öngörülüyor. iki bin on yedi raporu ona girmiyor, şu kadar gerekir falan diye.
Peki sizin hazırladığınız rapor bu ikisinin derlemesi mi?
Tabii ikisinin değerlendirmesi karşılaştırarak da söyledim.
Hı.
Aklımın yettiğince ben avukatım ama e, teknik raporu görünce anlıyorsunuz.
Evet. Tabii.
iki bin on yedi raporu sadece bir şey için, koklaşır kömür için söylüyor. O kömür için bile e, dört katına dört milyon tona çıkarılabilir diye şey üretimi düşünüyor ve o da on on iki bin işçi alınabilir diyor. Yani kırk bin işçi alınsa burada yıllık on milyon ton kömür satılabilir ve e, sübvansiyona falan da gerek kalmaz.
Raporda var, bir kömür işçisi dışarıda en az dokuz iş yaratıyormuş. Yani istihdam olayında ekonomistlerin hesabına göre bir işçinin çalışması kömür işçisinin dokuz iş yaratıyormuş. dokuz kişiye daha iş sağlanıyor.
Evet.
En az on beşe de var bazı dallarda.
Evet.
Ama dokuzu esas aldığınızda düşünün, otuz bin kişi, kırk bin kişi işe aldığınızda zaten borcunuz kalmıyor kimseye ve onun dışında üç yüz dört yüz bin kişiye de iş sağlıyorsunuz.
Peki siz bu raporu sendikaya verdiniz.
Verdim.
Ee, okuyup e, değerlendirip bir cevap verdiler mi?
Benle dün görüştüler. O, okumaları için gönderdim. Ee, okudular mı okumadılar mı sormadım. Çünkü e, sürece bağlı.
Sürece bağlı artık.
Ama e, iyi niyet gördüm ben. Dün e, Yeter Bey'le, Yener Bey'le görüştük.
Tam
Erdoğan Bey yanımızdaydı. Zonguldak Belediye Başkanı Sayın Tahsin Erdem Bey geldi. Şeye katıldı, destek verdiğini belirtmek için görüşmeye. O, e, teknik açıklamalarda çıktı. E, o da yanında bu işin.
biz yayınladık zaten sizin ziyaret, ziyaretinizi yayınladık.
Efendim? Öyle mi?
Tabii. Ben oradan bul, ben oradan buldum sizi.
Şimdi benim e, gördüğüm, benim hissettiğim şey şu. Belediyeler, sendika, meslek örgütleri, odalar, meslek odaları artı madencilik sektöründe emeğiyle çalışmış o baş madencilerden filan, muhtarlar filan katılarak her bölgede bir şey oluşturmak lazım. Bir kurul, bir komisyon oluşturmak lazım. Ama ana komisyon Zonguldak'ta merkezde olmalı ve bir festival filan gibi yılda böyle bir hafta, iki hafta süren bir eğlence ile karışık insanları eğitme, bu konuda bilgilendirme dönemi başlatılmalı. Bu yapı televizyonlara vesaireye filan da şeye gitmeli, açıklamaya gitmeli.
Profesyonel bir çalışma yapılmalı, iyi anlatılmalı.
Bir P R çalışması lazım.
Evet, evet, evet.
Yani birilerinin, ben avukatım, gördüğüm kadarıyla söylüyorum ama böyle bir çalışma yapılıp bu rakamların ne kadar komik hale geldiğini, şimdi dört yüz milyon dolarlık bir üretimin, düş, şey, tüketimin bütün havzayı yenileyeceğini ve bir kere sarf edileceğini düşünün.
Ben anlıyorum sizi.
Yani ve yıllık üç milyar dolar harcıyoruz. Bir kere o üç yüz elli milyon dolar olmuştur, şimdi biraz daha pahalansın dört yüz milyon dolar. Olmadı beş yüz milyon dolar. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anda yıllık bütçesi on iki trilyona yakın. Yani günde biz kırk milyar liraya yakın para harcayabilecek bir devletin tarafıyız. Bu devlet o paranın yarısını, dört yüz milyon dolarını, beş yüz milyon dolarını bir kere Zonguldak'a harcasa otuz bin kırk bin kişi işe alınacak. Bunun yaratacağı iş ve ticaretin artması, olanakların artması ayrı.
E, o üç milyar dolarlık sadece koklaşır kömür ithalindeki kısmı da tasarruf edeceğiz. Büyük bir balık kaçmak üzere. Eğer özelleştirmeye gidilirse yazık edilir.
Evet, ben verdiğiniz bilgilere teşekkür ediyorum. Sağ olun.